Yaklaşık bir aydır örgütleme faaliyeti sürdürdüğümüz çorap alanında, onlarca çorap fabrikasında enflasyon, zamlar ve faturalara karşı işçiler aldıkları ücretle bu zamlar karşısında erindiğini söylemişlerdi. Deriteks'le birlikte hareket edip bu mücadeleyi büyütmek istediler. Örgütlü bir mücadeleyi yürütmek istediler. Bugünkü birliklerinin adı Deriteks'ti. Deritex bunların içerisinde bu birliği sağlayan temel örgütlenmeydi. Bir aydır yürüttüğümüz çalışmalarda hem Alpin Çorap'ta hem de diğer çorap fabrikalarında işçilerle daha güçlü bağlar kurularak taleplere aykırıldı. İşçiler bugün patronun verdiği bin sekiz yüz lira bir zam vardı. Bunu kabul etmeyeceklerini söylemişlerdi. İlk açıklanan ücret zammı bin sekiz yüz liraydı. bin sekiz yüz lirayı kabul etmediler ve başta Alpin Çorap olmak üzere ilk vardiyada iş bırakma eylemi yapıldı. Makineler durduruldu. üç vardiyada makineden durduruldu. Vardiyalar birbirine mücadeleyi teslim ettiler aslında. Vardiya birbirlerine teslim ettiler. iki bin beş yüzden daha düşük hiçbir ücreti kabul etmeyeceğimizi söylemiştik. Ve bununla birlikte bugün eylemlere katılan, Deriteks'e üye olan, Deriteks'in çalışmalarına katılan işçilerin asla işten çıkarılmamasını talep etmiştik. Bugün burada sabahladık. Sabaha kadar görüşmeler devam etti. Patron gece ikide geldi. Görüşmeler sürdü. Bu sabah vardiyasıyla birlikte mücadeleyi biz kazandık. Mücadeleyi işçilerin birliği kazandı. bin sekiz yüz lirayı kabul etmedik. iki bin beş yüz liraya kabul ettik. iki bin beş yüz liraya istediği zam ücretleri aldık. Ee, sendika faaliyetlerine katılan ve iş bırakan arkadaşlarımızın hiçbirisi işten çıkarılmama sözü aldı. Ee, bu konuda bu mücadelenin bir kez daha görüldü ki işçiler birlik olduğunda, beraber olduğunda her şekilde istedikleri talepler karşılanabilir. Afaki talepler, uçuk talepler olmadığı görüldü. Patronun ben bunu asla veremiyorum dediği rakamların aslında verilebilir olduğunu gördü. İşçi bunu birlikteyken alabileceğini gördü. Bireysel mücadelenin işe yaramadığını, bir sektörün, komple çorap sektörünün birlikte olarak hareket edeceğini, birlikte olarak alacağını bugün bir kez daha kanıtladı. İşçi sınıfı, başta da çorap işçileri olmak üzere bunun en somut örneği bugün Alpin Çorap'la karşı, karşımıza çıktı. Biz kazandık diyoruz, mücadele ederek kazandık, birlikte hareket et kazandık. Mücadeleye devam, örgütlenmeye devam. Çorap işçileri artık deri tekstil hareket edecek. Çorap işçileri artık deri tekstil diyebiliriz.